E, kıymetli izleyicilerimiz, Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerinin tabi sonuncu gününe geldik. Bu güzel günlerin oluşmasında emeği geçen ve sponsor firmamız e, Dormanlı İnşaat A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serhun DORMANLI ile birlikteyiz. Efendim e, ben de bu memleketliyim, Kars Ardahan Iğdırlıyım. Böyle bir etkinliğin oluşmasında sponsor olduğunuz için ben de teşekkür ediyorum. Sizin kısaca duygularınızı alabilir miyim?
Öncelikle Ankara'ya hoş geldiniz. Tabii ki taşın altına elimizi koymamız gerekir. Bu günü sponsoru biziz ama e, buna ön ayak olan Doktor Başkanımız Doktor Erdoğan Yıldırım'a binlerce şükran sunuyoruz. Tüm Kars, Ardahan, Iğdırların da bu konuda minnettarız kendisine. Evet, bizim günümüz, şehrimizde bu günümüzü e, kutluyoruz. Bu günlerin avantajı bize, bizden sonra olan nesil için, nesilimiz tamamen şehrinin kültürünü, güzelliklerini unutmuş halde çocuklarımız. Bu fırsatı değerlendirip çocuklarımız en azından görüyor. Ayrıyeten de Ankaralı seksen bir şehre mensup insanlar gelip bizim ürünlerimizi satıyor, kültürel ürünlerimizi görüyor. Kars kadim bir şehirdir. Sorunlarla, savaşlarla yoğunmuş, kanla yoğrulmuş bir şehirdir. En azından çok merak ediyor halkımız şehrimizi. Artık ben konuşurken şehrim diye tekil kullanırım. Neden kullanıyorum? Ardahan, Iğdır da Kars'ın bir parçası artık. Yani ayırmıyoruz biz. Ayırmıyoruz. Ondan dolayı e, sizler ve tüm halkı bugün son günümüz. Tekrar yetişebilirlerse buyursun gelsinler. Gelenlere de binlerce teşekkür ediyoruz. Size binlerce teşekkür ediyoruz.
Efendim, e, bir yatırımcı olarak memleketinize yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Çok güzel bir soru sordunuz. Ee, iki bin yirmi dörtte planımız bu şekilde: alışveriş merkezi kurmak Kars'ta. Gerekli mercilerle görüştük. Ee, sevgili büyüklerimizden de icazet aldık. Ee, bu konu hakkında da e, Sayın Bakanımız Ahmet Arslan da sonuna kadar arkanda olacağını söyledim. Ee, kuracağımız bu alışveriş merkezinde, bu projede üç bine yakın insan çalışacak. Yani üç bin ev ekmek yiyecek. Çoğu büyük firmalar Kars'a getirmiş olacağız. Aynı anda alış-, bu alışveriş merkezinin içinde kongre merkezimiz, tiyatromuz, sinemalarımız, her türlü aktivasyon olacak içinde. En azından Kars'ta halkımızın, bu Iğdırlı, Ardahanlı halkımızın da bunu hak ettiğine inanıyoruz ve iki bin yirmi dörtte inşallah daha erken alabilirsek daha erken başlayacağız. E, tabii bu bir prosedür sü-, sürecidir. Biraz yoğun bir süreci vardır. Açtıktan sonra çok hızlı şekilde alışveriş merkezimizi kuracağız. Bu nettir, kesindir. Projelerimizi hazırladık.
E, bu memlekette ya biliyorsunuz e, Kars-Tiflis Demiryolu yapıldı. Nahçıvan, Azerbaycan, Iğdır Demiryolu şu anda o koridor açılıyor. Iğdır Kars Demiryolu yapılıyor. Kars Ardahan Demiryolu derken yani demiryolu ağına çevriliyor burası. Dolayısıyla memleketin iş adamları e, olmasa memlekette kimse yatırım yapmıyor. E, gerçekten bu düşünceniz çok önemli. Böyle başka arkadaşları da memlekete yatırım yapmak için sunumlar yapıyor musun, öneriyor musun?
Kesinlikle. Öncelikle e, ray sistemini söyleyeyim. Londra'dan Çin'e kadar İpek Yolu Kars'tan geçer. Bunu herkes dünya bilir. Dünya tarihi bilir bunu. Binlerce yıldır İpek Yolu üzerindeyiz. Ben atıyorum burada da bizim standlarımız vardır. İşimizle alakalı reklam standlarımız. Farklı şehirli dostlarımız geldiği zaman öncelikle deriz ki bizim kültürümüzü öğrenin. Yanımda oturmayın. Kültürümüzü öğrenin. Ayrıyeten de sizin kanalınızın aracılığıyla e, Kars iş adamlarına söylüyorum. Kesinlikle kesinlikle şehrimize büyük yatırım yapılması gerekir. Kars'ımın nüfusu bugün dört yüz bin altına düşmüş. Bu bizim için çok acı bir durum. Neden acı bir durum? İnsanlarımız kaçıyor bu tarafa. Biz oraya geri göndermemiz lazım. Nasıl yapacağız? Sanayileşerek. Bugün ben alışveriş merkezi kurarım. Yarın biri gelir fabrika kurar. Ben atıyorum bunu üretiyorum. Ben dünyayı üretiyorsam her yerde üretebilirim. O zaman Karslıyım, Kars'ta üretirim. Kars'ta halkım bu işten nasiplensin. Ee, burada tüm iş adamı arkadaşlar, Kars'lı, Ardahan, Iğdırlı iş adamlarımızın inanıyorum. Hiçbiri de yok demeyeceğine inanıyorum. Sadece bir ön ayak olması lazım. Bir kıvılcım lazım. Nasıl bu günlerimizin kıvılcımı Doktor Erdoğan Yıldırım yaktıysa e, ticaret konusunda da o kıvılcımı iki bin yirmi dörtte ben yakacağım. Bunu da göreceksiniz inşallah. Çok yatırımlar getireceğiz Kars'a.
Alt yazıyı yazıyorum iki bin dört yılında diyorum.
iki bin yirmi dört yılında yapıyoruz.
Dormanlı İnşaat yatırıma bak. Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.